Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, bugün Tur suresiyle beraberiz. İngilizce'de bu şekilde Surat At-Tur veyahut The Mount şeklinde geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ile demek, ardındaki ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Bismi derken normalde ismullahi, ancak bi'den dolayı bi ismillahi. O da zamanla bismillahiye dönüşüyor. İsmullahi Allah'ın ismi demek. Bismillahi Allah'ın ismiyle. Er-Rahmani Rahman, Er-Rahimi Rahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. In the name of Allah, Allah'ın adında aslında şu in dade anlamında, ancak biz bunu çeviriyorken daha çok Allah'ın adı ile diye çeviriyoruz. Buradaki mesela şu o Allah'ın derken orada sahiplik anlamı katıyor. Allah'ın ismi. The most gracious tamamı Rahman anlamında. The most merciful, bu da Rahim anlamında kullanılıyor. Evet, Tur suresi yemin vavıyla başlıyor. Yani ve turi. Şurada normalde bu okunurken ve tur diye okunuyor. Ancak eğer durmazsak ve turi diye devam ediyoruz. Vav'dan sonra gelen ismin son harekesi şu şekilde iyili olduğunda o zaman diyoruz bu bir yemin vavı. Tur'a yemin olsun. İngilizce'de bu şekilde by yemin olarak kullanılıyor. By the Tur ya da by the Tur, by the mount. Yani dağa yemin olsun. Tur dağına yemin olsun. Ve kitabin, bu yemin devam ediyor. Kitabin, kitaba, mestur. Mestur ise yazılmış kitaba yemin olsun. Bu satır kelimesi buradan geliyor. Evet, mesela kitap kelimesi de yine Türkçe'de kullanılıyor. And by a book, kitaba inscribed. Şu inscribed yazılmak demek. Evet, yazılmış kitaba yemin olsun. Fi dade anlamında. Rakkin, rakkin ince deri anlamında kullanılıyor. Bu hayvanların kurutulmuş ince derileri menşur. Menşur ise yayılmış ince deriye yazılmış kitaba yemin olsun. Bu mesela neşara Yaymak anlamında neşretmek olarak Türkçe'de bu kelime de kullanılıyor aslında. Evet, in parchment. Parchment dediğimiz gibi kurutulmuş ince hayvan derisi anlamına geliyor. Ve Türkçe'de parşömen olarak kullanılıyor bu. Sanki kağıtmış gibi. O şekilde algılanıyor. Unrolled. Burada ise unrolled yani katlanmamış, açık, ince deriye, ince deride anlamında burası. Evet, vel beyti yine yemin devam ediyor. Eve vel beytil ma'mur yani imar edilmiş. Bu beytil ma'mur ifadesi zaten çok sıklıkla kullanılan bir ifade. Burada ise Beytil Ma'mur, Beytil Ma'mur'a yemin olsun. And by el Beytul Ma'mur yani inşa edilen. Peki Beytül Mamur nerede tam olarak? Burada the house over the heavens, göğün üzerinde bir ev, parallel to the Kabe, Kabe'ye, at Mekke yani Mekke'deki Kabe'ye paralel, continuously visited by the angels. Melekler tarafından bu continuously devam eden bir şekilde, sürekli bir şekilde ziyaret edilen. Bakınız burada bir kısaltma söz konusu. Dolayısıyla bunu geçmiş zamanmış gibi çeviremeyiz. Burada visited by the angels. Yani şu şekilde şurada bir which is continuously visited şeklinde denilebilir. Düzenli olarak nedir? Ziyaret edilen melekler tarafından düzenli olarak, sürekli olarak, continuously, sürekli olarak ziyaret edilen ev. Evet, ve sakfı, sakfı çatı demek. Ve sakfil merfu. Merfu ise kaldırılmış, kalkmış, bu rafa'a kelimesinden geliyor. Yemin ediliyor yine. And by the roof, çatıya yemin olsun. Raised high. Bakınız yine burada edilgen bir ifade var. Yani normalde şurada which is raised ya da which has been raised denilebilir. Çünkü gökyüzü kastedildiğinde sürekli kaldırılmış bir vaziyette duruyor. Dolayısıyla bu raised ifadesi geçmiş zaman değil. Burada edilgen bir kısaltma söz konusu. Yani kaldırılan veyahut kaldırılmış çatıya. Bu high gelince de yüksek şey kaldırılmış çatıya yemin olsun. Parantez içerisinde bu çatı için yani the heaven, gökyüzü diyor arkadaşlar.
Yine vel bahri, burada denize yemin olsun. Bahril mescur. Yani mescur kaynatmak, kaynatılmak anlamında ya da dolmuş, doldurulmuş şeklinde kullanılabiliyor. And by the sea kept filled. Yani dolu bir şekilde olan o, it will be fire, ateş olacak. Kindled on the day. Yakılan bir ateş. Bakın burada yine edilgen bir kısaltma söz konusu arkadaşlar. Yani fire kindled denildiğinde yakılan bir ateş. Burada which is veyahut that is şeklinde kısaltma yapılabilir. On the day of resurrection. Yani o dirilme gününde ne olacakmış? Yakılmış bir ateş olacak diye buyuruyor Rabbimiz. Bu yeminlerden sonra Rabbimiz bizim dikkatlerimizi çektikten sonra şu ifadeyi kullanıyor. Diyor inne şüphesiz azabe azabı azabe rabbike. Bu inne ardındaki ismin son harekesinin şu şekilde e'li bitiyor. Normalde isim tamlamasında yani Rabbinin azabı derken azabı rabbike olacak. Ancak inneden dolayı burası değişiyor. Azabe oluyor. Yani şüphesiz Rabbinin azabı le, yine burada yine bir vurgu söz konusu. Muhakkak elbette ve yani vuku bulacak. Bu zaten vaka kelimesi de buradan geliyor. Yani meydana gelecek. Verily doğrusu the torment azap of your Lord, Rabbinin azabı. Bakınız o burada da kullanılıyor. Rabbinin azabı. Will surely muhakkak come to pass. Muhakkak gelecek. Vuku bulacak, olacak yani. Evet, melehu onun, burada m'nin anlamı yok. Olumsuz anlamda yani aslında yok şurada lehu onun için var anlamında. Tabii m gelince yok diye çeviriyoruz. M lehu onun için yok. Ne yok? Min danden anlamında defiye. Defiye de Türkçe'de müdafaa etmek. Bakınız kelimeye baktığımızda defa yani savunacak, döndürecek, olmasını engelleyecek anlamda. Onu engelleyecek hiçbir şeyi yoktur. Yani bu günahkar kimselerin ve insanların da mesela günahkar kimselerin azabı azarlayacak, azabı geri döndürecek hiç kimsesi yoktur. Kıyameti de engelleyecek, insan günahkar olmasa da onu engelleyecek hiçbir şeyi yoktur. Evet, there is none. Burada there is var, none olunca yok oluyor. Olumsuz olarak kullanıyoruz. There is none, hiç kimse that can Avert it, yani onu döndürecek hiç kimse yok. Burada çevirirken onu döndürecek hiç kimsesi yoktur. Savunacak kimsesi yoktur şeklinde. Burada ise direkt onu döndürecek hiç kimse yoktur şeklinde çeviriyor. Yevme o gün temuru. Temuru sarsılmak anlamında. Yevme ya da çalkalanmak şeklinde de kullanılabiliyor. Yevme temuru semâ'u gökyüzü çalkalanır. Burada gökyüzü bayanmış gibi değerlendirildiği için bu şekilde temuru oluyor. Yani bu kelime erkek yani müzekker bir kelime için kullanılsa bu müennes olduğu için bu şekilde temuru. Eğer müzekker olsa bu defa yemuru şeklinde değişir. Yevme temuru semâ'u gökyüzü çalkalanır, sarsılır. Mevra. Bakınız bu mevra ile şu aynı kelime. Arapçada bu şekilde bu ifade nasıl şu şekilde çevrilebilir. Çalkalandıkça çalkalanır veyahut sarsıldıkça sarsılır şeklinde çevrilebilir. Evet, on the day. On the day gün, şu when'le beraber bunu tanımlıyor. When the heaven, gökyüzünün will shake, sarsılacağı gün, with a dreadful shaking. Dreadful korkunç, shaking ise sallanma yine, sarsılma. Korkunç bir sarsıntıyla sarsılacağı gün. Bakın İngilizceden çevirdiğimizde sarsılacağı gün. Burada tam bir cümle yok. Ama bunu direkt Türkçe'ye çevirdiğimizde o gün gökyüzü şiddetli bir şekilde sarsılır diye çeviriyoruz. Yani İngilizceye farklı bir şekilde çevrilmiş bu. Evet ve tesiru. Tesiru yürümek anlamında sara, sara fiilinden geliyor. Ve tesirul cibalu. Dağ yürür. Seyra. Yine şu da aynı köken bakınız. T'yi çıkardığımızda seyyara, seyyara kalıyor. Seyyara. Bu seyyar kelimesi falan da buradan geliyor. Yani hareket eden anlamında ve tesirul cibalu seyra. O gün dağ yürüdükçe yürür. And the mountains, yani mountains dağlar, cibalu, cebel dağ, cibalu dağlar demek. Mountains will move away. Hareket edecek with a horrible movement. Movement hareket demek. Korkunç bir hareketle. Bakınız şu dreadful korku dolu, horrible korkunç. Bunlar birbirine anlamca benzeyen kelimeler. Hatta aynı anlamda olduğunu söylemek mümkün. Evet, korkunç bir hareketle dağlar hareket edecek. Yine son olarak then, o zaman öyleyse veylün, vay haline yazıklar olsun. Yevme izin o gün li için demek. Zaten bu veylün li ile beraber kullanılıyor. Lil mukezzibin. O gün yalanlayanların vay haline. Then o gün woe that Yani yazıklar olsun that day, o gün yazıklar olsun to the beliers. Yani yalancılara o gün yazıklar olsun. Yalancıların özelliklerini anlatıyor şimdi. Ellezine o gün, işte ellezine an en, hum onlar, fi havdin onlar batıla dalmış bir şekilde, yani yel'abun batıla dalmış bir şekilde oynayıp eğlenip durmaktadırlar. İngilizcesinde geldiğimizde who are playing oynayıp in falsehood yanlış içerisinde eğlenip oynayıp durmaktadırlar. Evet, yevme o gün yudaune, yudaune ifadesi itilmek anlamında, ilen nari onlar ile nari o gün ilen değil de ile şeklinde nari cehenneme, çünkü burada bir tamlama var. Cehennem ateşine da'a. Bakınız bu da'a da aynı şekilde şuradan geliyor. Bakın köke baktığımızda aynı şekilde. Yudaune derken da'a aynı. Dolayısıyla onlar cehennem ateşine itildikçe itilecekler. Yani bu yalanlama derken insanoğlu ben bunu yalanlıyorum değil de bir de insanın günlük hayatında yapmış olduğu faaliyetler de önemli. Yani bunun neresinde Kur'an var, neresinde Allah'ın emirleri var, hayatın neresinde Allah'ın hükümleri var. Buna ne kadar önem gösteriyor? Bu boyutu çok önemli. Yani biz bu şimdi yalanlıyor. Adam açıktan yalanlıyor bunu. Ama burada bakınız o gün yalanlayanların vay haline diyor ve burada onlar batıla dalmış bir şekilde oynayıp durmaktadırlar. Yani dolayısıyla bu batıla dalma mevzusu, bu batılın ne olduğunu bizim de açıkçası bilip buna karşı tedbirli olmamız da lazım. Evet, the day, o gün, when they will, burada yine bakınız the gün şeklinde çevrilmiş. Tabii biz Türkçe bunu çevirirken o gün ne diyeceğiz? İtilecekler. The day, o gün, when they will be pushed down by force, zorla, to the fire of hell, yani cehennem ateşine onlar o gün zorla itilecekler. Bakınız itilecekleri gün diye onu tekrar söylüyorum. Burada çünkü şu when the day'i tanımlıyor. With a horrible, korkunç, forceful, zorlayıcı pushing. Pushing ise itme. Yani o gün onlar zaten burada söylemiştik. Yuda'u aynı kelimeden geliyor. Şu da'a. Burada da bakınız push, pushing ikisi kullanılıyor. Onlar korkunç, zorlayıcı bir itmeyle nedir? Cehennem ateşine itilecekler. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Evet.
Ve bu ateş için şu denilecek. Hazihin naru. Bu ateştir. Hazihi bayanlar yani müennesler için kullanılıyor. Normalde erkekler için haze kullanılıyor. Hazihin naru. Bu ateştir ve ateşi tanımlıyor. Elleti yine bunun bayan olduğunu normalde bir erkek olsa ellezi olacak. Tabi burada bir bayan yok. Onu da söyleyelim. Hani dil mantığında nedir? Arapçada bazı kelimeler bayanmış gibi. Yani müennes. Bunlara İngilizce'de masculine, feminine deniliyor. İngilizce'de çok fazla olmamasına rağmen bu tip kurallar Batı dillerinin mesela diğerlerinde vardır. Mesela Fransızca'da, İspanyolca'da, Portekizce'de, İtalyanca'da bu mantık vardır. Rusça'da da vardır mesela. Şey olarak bu mesela Türkçe, Farsça, Çince'de benim bildiğim şey olarak çok fazla değil. Yani bazen böyle bir kelimenin müennesliği, müzekkerliği kullanılıyor ama bu dillerde çok yaygın değil yani. Ama diğer dillerde çok, mesela İngilizce'de sadece ne vardır? He, she, işte bayanlar için she, erkekler için he kullanılıyor. Böyle bir fark söz konusu. İşte diğer dillerde de bu şekilde bir kullanım söz konusu ama mesela Arapçada bu çok yaygındır yani. Hemen her kelime müennes midir, müzekker midir? İşte mesela Fransızca'da çok yaygındır bu yani. Dolayısıyla bu kültüre biz alışık olmadığımız için bunun üzerinde durmak gerekiyor. Yani iyice yerleşinceye kadar. Hazihin naru bu ateştir. Ateşin bayan olduğunu söyledik. Elleti yine elleti eğer erkek olsaydı ellezi olacak. Kuntum tek başına idi demek. Tabii elleti olunca burada dığınız anlamı geliyor. Yani normalde an en şeklinde de kullanılıyor biliyorsunuz. Burada dığı diye anlamda. Kuntum bihe. Burası tukezzibune bi. Yani şu bi oradan geliyor. Yani bir şeyi yalanlamak derken tukezzibune bi. Bu kendisini yalanlayıp durmakta olduğunuz veyahut bu kendisini yalanladığınız ateştir. İngilizce'de arkadaşlar this is the fire, bu ateştir. Which, the anlamı which ile geliyor burada. Which'i biliyoruz. Direkt kendisinden sonra fiil geldiğinde yani isim ardından which ve ardından direkt fiil geldiğinde an en diye çeviriyor. Burada ise this is the fire which you used to belie. Burada fiil değil de direkt özne gelmiş. O yüzden the, the şeklinde çeviriyor. Sizin yalanlayıp durduğun, yalanladığınız used to olunca bunu bir alışkanlık haline getirdiğiniz, geçmişte böyle bir alışkanlığınız vardı. İşte bu ateş sizin yalanladığınız ateştir.
Artık isteseniz de zaten yalanlayamazsınız gibi. Yani used to'yu gördüğümüz o şekilde. Ve şöyle bir soru soruyor. E, F. Şuradaki F öyleyse sihrun haze. Bakınız demin hazihi diye kullanmıştık. Burada haze'yi kullandık. Bu bir sihir midir? Efe sihrun haze em yoksa entum. Entum siz demek. La tubsirun. L olumsuzluk anlamı katıyorum. Ma, me, m, m gibi. Hatta Türkçe'de mü, mu diye de değişiyor. La tubsirun. Siz görmüyor musunuz? Yani bu bir sihir mi yoksa siz görmüyor musunuz? Evet. Is this magic? Bu bir is this magic? Yani bu bir sihir mi? O do you not see? Bu do you not see günlük hayatta don't you see şeklinde kullanılıyor. Don't you see? Görmüyor musunuz şeklinde bu şekilde kullanılıyor. Evet. Burada ise islavhe. İslavhe anlam olarak girin demek. Yani ona girin. Ateş bayan olduğu için bakınız H kullanılıyor. Eğer erkek olsaydı hu kullanılırdı. Fasbiru sabredin. Normalde esbiru ancak F'den dolayı fasbiru sabredin. Ev la tasbiru. Sabredin veyahut sabretmeyin. Sevaun eşit aleykum. Size bu birdir. Yani ateşe girin, ister sabredin, ister sabretmeyin. Bu sizin için birdir. İnneme ancak tuczevne. Bakınız bu tuczevne ifadesi edilgen olduğu için bu şekilde tuczevne. Cezalandırılmak anlamında. Cezalandırılırsınız veyahut cezalandırılacaksınız diye de çevirmek mümkün. M şey kuntum anlam olarak idiniz demek. Yani siz idiniz. Te'amelune tek başına yapıyorsunuz demek. Kuntum te'amelune olunca siz yapıyordunuz anlamı. M geldiğinde yapıyor olduğunuz şey. O zaman siz yapmakta olduğunuz şeyle cezalandırılacaksınız. Bunun karşılığını göreceksiniz diye buyuruyor Rabbimiz. İngilizce'de burada biz mesela şurada islavhe'yi girin diye çevirirken burada taste, tadın diye çevrilmiş. Taste you therein orada its heat yani onun sıcaklığını tadın. And whether you are patient, siz sabırlı olun, or impatient veyahut sabırsız olun. Yani buna katlanın veyahut katlanmayın. It is all the same. Bu aynıdır. You are only being requited. Siz karşılık görmektesiniz. For what you used to do. Yani siz yapmakta olduğunuz şeye karşılık olarak ceza görmektesiniz ya da bunun karşılığını görmektesiniz diye buyuruyor Rabbimiz. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.